Merhaba sevgili çocuklar. Karışımların ayrılmasının ülke ekonomisine katkısı. Onları şimdi hep birlikte görelim. Kullandığımız tüm eşyaların belirli bir ömrü vardır. Kullanılmayacak durumda olan buzdolabı, çaydanlık, oyuncak ve elektronik eşyaları ne yapmalıyız? Evde kullandığımız kaşık, çatal, bıçak, çamaşır makinesi, buzdolabı ve benzeri gibi birçok ürünün ham maddesi demir, bakır, nikel ya da alüminyumdur. Bu eşyaları geri dönüştürerek kaynaklarımızı etkili ve verimli kullanmalıyız. Gıda ürünlerini tüketirken birçok ambalaj atığı oluşur. Çeşitli karton kutular, süt şişeleri, soda şişeleri, naylon poşetler, konserve kutuları ve benzeri gibi geri dönüştürülebilen atıklar çok fazladır. Bu ambalaj atıklarının çöp olmadığını, birçoğunun geriye dönüştürülebileceğini unutmayalım. Burada da gördüğünüz gibi geri dönüştürülebilir işareti gördüğünüz kutulara mutlaka üzerindeki durumlara göre plastik mi, cam mı ona göre atıklarımızı mutlaka atmalıyız. Bazı belediyeler okullarımıza, sitemize, belirli noktalara atık toplama araçları göndermektedir. Kağıt şişe, pil, atık yağlar ve benzeri gibi atıklarımızı ayrılan bölümlere atarak ülke ekonomisine katkıda bulunabiliriz. Karışımların ayrılması ve geri dönüşümü ile bu ürünleri sıfırdan üretilmesi için harcanacak enerjiden tasarruf sağlanır. Bu da ekonomik kazançtır. Kaynaklarımızı daha verimli kullanmış oluruz. Doğa ve çevre daha az kirlenmiş olur. Sizlere ürünlerin doğada yok oluş sürelerini gösteriyorum. Tablomuzda bunlar yer alıyor. Bir cam şişe dört bin yılda, ciklet beş yılda, kutu kola on yılda, pet şişe dört yüz yılda, sigara filtresi iki yıl, plastik malzeme bin yıl, plastik çakmak yüz yıl, kağıt gazete üç ay, alüminyum yüz yıl, telefon kartı bin yıl, poliüretan bin yıl, plastik tabak ise beş yüz yıl sonra ancak eriyebiliyor. Ve bunların uzun süreli yok olmaması doğaya ne yapıyor? Zarar veriyor.
Kağıt karton ambalajlarının geri kazanımını mutlaka sağlamalıyız. Cam ambalajlar içinde geri kazanım dönüştürülebildiği için geri kazanım kutularına mutlaka atalım. Plastik ambalajların geri kazanımı. Kompozit ambalajların geri kazanımını görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi geri kazanım kumbaralarıyla biz bu işleri ne yaparız? Çözmüş oluruz. Kompozit atıklar hayatımızın birçok alanında da bizlerde yer alıyor. Hazır çorba ambalajları, karton süt ve meyve suyu kutuları, çikolata ambalajları gibi birçok alanda kompozit atıklar oluşturulur. Kağıt ve plastik karışımı malzemelerden üretilen bu atıklar çevremizi oldukça fazla kirletir. O nedenle de bunların mutlaka geri dönüştürülmesi gerekir. Ne kadar geri kazanım sağlarsak ülke ekonomisine o kadar fazla yarar sağlamış oluruz. Unutmayalım, geri dönüşümden elde edilen bir ton kağıt on yedi ağacın kesilmesini engeller. Geri dönüştürülen bir ton cam atık yüz litre petrol tasarrufu sağlar. Bir metal içecek kutusunun geri dönüşümünden elde edilen enerji ile normal bir ampul yirmi saat çalışabilir. Hava kirliliğinin azalmasına neden olur. Sizlerin bu kurallara uyacağına inanıyorum ve çevremizdekileri de bu konuda uyarmalıyız. Ve sizlerin onları bilinçlendireceğinizden eminim. Temiz, sağlıklı bir çevrede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar.